Günün sonunda hidrojen çok verimsiz bir gaz. Hidrojeni yine kullanırken müthiş bir enerji kaybına uğruyorsunuz. Hidrojende aslında global olarak beklenen ilerleme maalesef sağlanamadı. Hidrojen, ben Almanya'da master'ımı yaparken de böyle bir hype diyoruz, bir dalga oldu. Hidrojen şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak. Ama günün sonunda hidrojen çok verimsiz bir gaz. Yani hidrojeni üretmek çok zahmetli, depolamak çok zahmetli, çok kolay patlayabilen, en ufak e, mesela doğalgaz borusuna hidrojen borudan kaçabilen kadar küçük bir molekül. Bunun getirdiği zorluklar var. E, bunun yanı sıra da hidrojeni yine kullanırken müthiş bir enerji kaybına uğruyorsunuz. Yani ben bu örneği çok sık veriyorum. yüz birim enerjiyi diyelim ki yenilenebilirden elde ettiniz. Bunu daha sonra e, hidrojene çevirdiniz. Bu elektroliz sürecinde zaten bir yüzde doksana düşüyor bu enerji. doksan birim enerji kalıyor. Tekrar bu sakladığınız hidrojeni, kayıpları ve kaçakları ihmal ettiğimiz versiyonda bile iyi bir elektrolyzerla yüzde kırk verimlilik diyelim geri çevirdiğinizde, e, pardon burası yanlış oldu, düzeltmem gerekiyor. Elektrolizer değil, bir yakıt hücresiyle e, elektriğe çevirmek istediğinizde tekrar bir yüzde kırk verimlilik söz konusu. Bu sefer yüzde otuz altı ile e, bitiyorsunuz. Yani yüz birim enerjiniz otuz altıya düşüyor. Çok ciddi bir sermaye yatırımı gerektiriyor. İşletmesi zahmetli, riskli bir yatırım. O yüzden günün sonunda depolama, yani kimyasal lityum iyon tarzı veya lityum sülfür, yeni lityum fosfat, bunlarla ilgili depolama yapmak çok daha verimli ve güvenli oluyor. O yüzden de ana trend buraya kayıyor. Hidrojen tabii ki bir yer bulacak. E, gübre sanayinde, rafinerilerde, e, demir çelikte, cam seramikte bir kullanımı olacak. Ama hidrojen bir sihirli değnek değil. Yani enerji çözümünü biz hidrojenle bulamıyoruz. Zaten Avrupa'da da şu anda hidrojene bir alıcı bulmakta zorlandığı için birçok tesis kapanma yoluna gitti. Ee, B P İngiltere'deki neredeyse bütün hidrojen istas-, dolum istasyonlarını kapattı. Shell bildiğim kadarıyla Hollanda'daki tesisini kapattı. O yüzden e, zorlanan bir endüstri. Yani hidrojenli araçlar olmayacak. E, belki birkaç amonyak formunda gemicilikte denemesi olacak ama orada bile benim öngörüm elektrifikasyon e, hız kazanmaya devam edecek. Çünkü depolamadaki fiyat düşüşü ve enerji yoğunluğu artışı devam ediyor. Muhtemelen bir yıkıcı teknoloji de devreye girdiği noktada biz elektrifikasyonu daha yaygın gözlemleyeceğiz. O yüzden de mecburen proses gereği doğalgazı belki belli noktalarda demin saydığım şekilde değişime uğrayacaktır. Ama yaygın bir kullanım oluşacağını zannetmiyorum. Enerjinin geleceği Elektrifikasyon, mümkün olabilen her şey elektrifike olacak. Ee, bütün planların buna göre yapılması lazım ve enerjide temel sorun enerjinin dengesini yönetmek. Bunun için belki daha yoğun kuzeyden güneye, doğudan batıya enterkoneksiyon hatlarının geliştirilmesi lazım. Ee, şebekelerimizin akıllı şebeke dediğimiz güç yönetimini sağlayabildiğimiz sisteme dönülmesi gerekiyor. Ee, gelecek burada.
Tamam, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, ben teşekkür ederim, rica ederim. Sağ olun.